Sakin olmalıyım. O kadar sinirliyim ki ağlayacağım yani. Şimdi size yaşadığım <laughs> olayı anlatıyorum. Markete gideceğiz. İsim vereyim mi? Şoka girecektik. doksan yaşındaki anneannemle birlikte gidiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka, sen gidemiyor musun? O kadar inatçı ki Karadenizli damarı tuttu. Dedim ki ben gideyim, sıcak yani, kafana güneş geçmesin diyorum. Yok sen diyor alamazsın. Neyse tamam, birlikte yavaş yavaş gittik. Zaten hava elli derece. Şoka gireceğiz. Kadın dedi ki maskesiz almıyoruz. E, haklı olarak. Ben dedim ki tekli maskeniz var mı? Dedi ki biz tekli maske satmıyoruz. Yan tarafta bir büfe var. Her zaman gittiğimiz bir büfe. Neyse. Dedim ki sen dedim bekle burada. Çünkü kadını bir de oraya kadar yürütmek istemedim. Bekle ben dedim şuradan maske alayım. Kartım var yanımda. Ve asla bozuk para yok. Yok, ne yapabilirim? Yanımda bozuk para yoktu. Hani bir beş lira on lira bile yok. Her gün alışveriş yaptığımız yer. Kazık bir yer bir de üstelik. Orası yakın diye, istediğimiz şeyler orada var diye gittiğimiz bir büfe ve her gün gidiyoruz hemen hemen. Oradan alışveriş yapınca kadın o kadar mutlu ki, o kadar gülecen ki, o kadar iyi niyetli ki. Ben seviyordum yani çünkü çok güleç bir kadın. Çünkü neden? Oradan alışveriş yapıyorsun her gün. Abla dedim maske alacağım bir tane dedim. Dedi ki siyah mı beyaz mı? Dedim beyaz alayım abla dedim. Şimdilik hani lazım. Dedim ki abla dedim yanında bozuk yok. Kart var. Komik olacak <laughs> maskeyi kartla almak ama yanında dedim para yok. Hani her zaman geliyorum zaten, beni biliyorsun dedim. Veririm bir liralık bir şey zaten dedim. Veremem ablası dedi. Dedim ki şoka gireceğim dedim. Almıyorlar hani. Maske verirsen dedim ben getiririm hemen evden alıp parayı dedim. Veremem dedi. Bir de o kadar söylüyor ki ukalaca. Sanki ne istedik, maske istedim. Bunu bir liraya bile almıyor, emin olun. on kuruşa falan alıyordur herhalde. Vermedi kadın. Abla gerçekten vermiyorsun. Böyle bir şey koydum ellerimde dedim gerçekten vermiyor musun ya dedim. Bir tane dedim maske. Vermiyor musun dedim. Maske dedim yani maske. Hala inanamıyorum yani bana bir tane maske vermediğine o kadının inanamıyorum ki beni, anneannemi tanıyan bir insan vermedi ya. Bir de böyle asla önemsemiyor, yüzüme bakmıyor, böyle bakınca vermiyorum ablası falan yapıyor böyle. Vermedi. Buradan dedim kazıklanarak iki katına aldığımız şeyler dedim. Sana dedim haram zıkkım olsun. Dedim insanlık ölmüş. Önceki videoda diyorum ya insanlık ölmemiş. Böyle insanlar da var. Bir tane maske veremedi. Ama ben ne yapacağım? Orada kusura bakmayın ama öldüresim geldi. Gerçekten şu an <laughs> o sesim titremesin. Sinirden böyle direkt ağ- ağlamaklı bir şey oluyorum. Oraya iki kutu, böyle <laughs> beş kutu maske bırakacağım ki ver yani maske, anladın mı? Al sana kutusunu getirdim. Bana bir tane vermiyordun. Bunları da parayla satar Allah'ın şerefsizi. Allah'a havale ediyorum. Bu sıcakta deli ettin ya. Anlattım. Rahatladım gerçekten. <laughs>